E, merhabalar, e, Says Medya e, yapım şirketinden e, Salih Aksu e, ismim. E, arkadaşımın, avukat arkadaşımın da bahsettiği gibi e, C G V Mars dağıtım şirketinden e, büyük bir darbe yedik. Daha evvelden e, toplantılarımız oldu. E, hiçbir sıkıntı yokken e, bir ayrılık yaşadık. E, bunu bize, bu ayrılığı bize e, tavsiye eden e, C G V Mars şirketinin e, üst düzey e, departmanında çalışan bir arkadaşımızdı. Biz de onların bu e, söylemine dayanarak yap, e, dağıtım şirketimizi değiştirdik. Dağıtım şirketimizi değiştirdikten sonra e, filmimizi e, vizyona sokacağız. E, hak etmediğimiz şekilde e, davranışlar sergilediler. E, çok az lokasyon verdiler. E, alakasız yerlerde, alakasız saatlerde e, lokasyonlar verdiler. E, verdikleri sekiz tane lokasyonun iki tanesini de filmimizi vizyona soktuğumuzun ikinci günü elimizden aldılar. Karşımıza çıkardıkları, kendi dağıttıkları e, filmi koydular e, karşımıza. E, halbuki o karşımıza koydukları filmin ismini vermeyeceğim. Film bizden bir hafta sonra çıkacaktı. Böyle e, biz kendi dağıtım şirketimizle e, böyle anlaşmıştık. Arkadaşlar, bir film kolay çekilmiyor. Yaklaşık e, yedi sekiz ay bir ön hazırlığı oluyor. Hatta dokuz ay. E, ön hazırlık nedir? Bunun senaryosu, senaryo revizeleri, oyuncu görüşmeleri, hangi karakteri hangi oyuncu daha iyi olur, bütçe görüşmeleri, yapım içerisindeki ekiple toplantılar. Finalde sahaya çıkıyoruz. Bu film yaklaşık dört beş haftada çekilen bir film. Ee, film çekmek e, bütçesel açıdan e, düşük bütçelere mal olmuyor. Yaklaşık e, yüz yirmi kişilik, yüz, yüz ila yüz yirmi kişilik bir ekiple çalışılıyor. Bu insanların tabii ki maaşları, e, yemek, yol, orada yaklaşık yirmi yirmi beş tane araç, bunların masrafları, e, zorlu bir süreçten geçiliyor. Film çekildikten sonra post prodüksiyon dediğimiz e, kısma geçiyoruz. E, montajı, miksajı, color'ı, efektleri vesaire. Yani e, bir film kolay çekilmiyor ve yaklaşık bir yıl gibi bir zaman alıyor.
Film çekildikten sonra bizim gibi bağımsız yapımcılar, e, bu işe gönül vermiş bağımsız yapımcıların zaten kısıtlı bütçeleri oluyor. Film çekildikten sonra vizyona girecek. C G V Mars şirketi şu anda Türkiye'deki lokasyonların, sinema lokasyonlarının yarısını elinde bulunduruyor. Diğer e, sinema sahibi arkadaşlar, arkadaşlarımızdan yana bir sıkıntı yok. E, on tane grup sineması olan, on beş tane grup sineması olan sinema e, sahibi arkadaşımız zaten on tane lokasyonunu veriyor. Bazen e, e, hepsini de e, verebiliyorlar. Ama biz C G V Mars şirketinin karşısında affedersiniz yakamızı böyle ilikleyip e, el pençe bize kaç tane lokasyon verecekler, verecekler mi, vermeyecekler mi? E, bu sorunları yaşıyoruz. Bun, bundan müzdarip belki onlarca arkadaşım var. İsimlerini vermeyeceğim. Bu sıkıntı muhtemelen böyle devam edecek. Onun için biz e, sevgili e, avukat arkadaşım Arif Can Beyefendi de bahsetti zaten. E, biz ilk taşı atalım dedik. Belki arkamızdan gelen olur dedik. E, bu soruna sahip çıkan birileri olur belki bizim gibi dedik. Bu böyle giderse Türk sinemasının ömrü e, film çekilir. Sinema filmi çekilir. E, dijitale satılır, T V'ye satılır, yurt dışına, ama bizim sinema kültürümüz e, muhtemelen bir beş ya da on yıl iç, içerisinde e, biter. E, bunu dile getirmek istedik. Bu basın açıklamasını da e, yapmak istedik. Sizinle de paylaşmak istedik. Teşekkürler.
Ee, buradan sinema severler ve yapımcılara iletmek istediğiniz mesaj ne olur? Sizi desteklemeleri adına.
Bu aslında sadece bizi ilgilendiren bir olay değil. Ee, biz bir şekilde e, bu filmin parasını e, oraya satarız, işte yurt dışına satarız, dijitale bir şekilde bu şey çıkar, e, para çıkar. Bizim burada e, dediğim gibi bizi, sadece bizi ilgilendiren bir konu değil. Bizim gibi bağımsız e, sinemacılar, e, film çeken arkadaşlarımızı, yani aslında Türkiye'yi ilgilendiren bir olay bu. Neden? Ee, hepimiz aynı şeyi yaşıyoruz. Film çekiyoruz ama Mars e, dağıtım şirketinde e, eğer dağıtımcımız o değilse, dağıtım, şimdi benim dağıtım şirketim Mars, C G V Mars dağıtım şirketi değil. Diyelim ki arkadaşımın e, şeyi de o değil, dağıtım şirketi de o, o değil. Ne oluyor? Duvara toslar gibi onlara tosluyoruz.
Diğer e, sinema sahibi arkadaşlarda bir sıkıntı yok. Ama C G V Mars dağıtım şirketinin sinemalarında sıkıntı yaşıyoruz. Neden? otuz lokasyon gibi bir lokasyon bekliyorsun ya da kırk lokasyon gibi. Diyor ki beş lokasyon, üç lokasyon. Neden? Daha başka bir film var elinde, onu e, karşına çıkarıyor. Onu e, diğer filme, kendi dağıttığı filme yüz yirmi lokasyon veriyor. Sana üç tane veriyor, beş tane veriyor. E, tabii ki elinden bir şey gelmiyor. Araya birini sokman gerekiyor. Olmuyor. Kendin düzgün bir şekilde konuşuyorsun, olmuyor. Ulaşmaya çalışıyorsun, olmuyor. E, biz de artık e, çareyi e, mahkemeye vermekle, hukuki bir süreç başlatmakla bulduk. E, çok düşündük, taşındık. E, muhtemelen bizim gibi, biz dediğim gibi ilk taşı attık. Muhtemelen bizim gibi bu e, dertten müzdarip olan arkadaşlarımız da hem bize destek verecektir, e, hem de onlar da bundan sonra hukuki, hani korkacak, artık bundan sonra korkunun ecele faydası yok. E, muhtemelen ben bundan sonra e, C G V Mars e, dağıtım şirketinden lokasyon alamayacağım çektiğim filmlerle ilgili. Alamazsam alamam ama e, inşallah hukuki süreç, e, Türk adaletine de güveniyorum. Hukuki süreçte inşallah bizim e, lehimize sonuçlanır. E, bu sorun da bundan sonra Türkiye'nin üzerinden kara bir bulut gibi kalkar diye düşünüyorum.
Evet, son olarak sinema izleyicisinden e, ne gibi destek bekliyorsunuz?
Dediğim gibi yani kendi şahsım için bir destek beklemiyorum ama e, bu, bu elbette ki bu e, çektiğimiz e, basın açıklaması sosyal medyada, e, televizyonlarda yayınlanacak. Bunların altına e, sinema severlerden yorum bekliyorum. E, yani bizim gibi bu dertten müzdarip bütün arkadaşlara sahip çıksınlar. E, yeni çıkan filmler zaten bundan sonra farkına varırlar bu videoyu izledikten sonra. Ee, yeni çıkan filmler birçok sinemalarda olmuyor. Bu film neden bu sinemada yok diye e, dağıtım şirketini arayabilirler. E, şikayetçi olabilirler, yorum yazabilirler. Yani bilemedim yani bu, bu, bunun gibi şeyler.
Teşekkür ederiz tekrardan.
Ben teşekkür ederim.
Şu, şu bir şey eklemek istiyorum. Salih Bey de belirtti, biz de belirttik. E, mağduriyet yaşayan tek yapımcı e, Salih Aksu değil.
Evet.
Birçok yapımcı e, mağduriyet yaşadı. Ancak Mars Dağıtım'ın piyasadaki etkinliği ve güç, güçlü olması sebebiyle birçok kişi mücadele etmekten çekindi. Salih Bey bir daha Mars grubu ile iş yapamama riskine rağmen, ki bu yüzde kırk dört yüzde elli gibi rakama tekabül ediyor piyasada, İlk mücadele başlattı ve bu mağduriyetin son olması için de elinden gelen her şeyi yapacağına eminim. Ateşten gömleği giydi. Tüm yapımcıların, Türk yapımcılarının ve sinema severlerin bu sürece gönülden destek vermesini istiyoruz. Çünkü evet, Türk adaleti e, gerekli karar verecektir. Ancak burada sadece Türk adaletinin değil, kamuoyunda vereceği tepki çok önemlidir.